Merhaba arkadaşlar, ismim Esra Mercan. Şu renklerin güzelliğine bakın. Katalog seksen sekiz seksen dokuzuncu sayfasında. Ne yapıyor? Yeniliyor, besliyor, nemlendiriyor. Yenilemek ne demek? Eliniz böyle yaşlıysa, artık kırışmaya başlamış da tabii ki bu serimiz neden? Argan yağının gücü ve kafeinin gücü sayesinde. Peki ortadaki serimiz zeytinyağlı. Zeytinyağının özelliği biliyorsunuz nemlendirir, yoğun nem sağlar ve besleyerek onu daha genç halde tutar. Üçüncü serimizde tamamen kuru ellere çok çok uygun yoğun nem deposudur. Bunun içeriğinde de özünde de aloe vera, aloe vera özü var. Peki niye bunların ikisini beraber yaptım? Arkada sabunlarımız var. Çünkü sabunu kullanıp da devamında kremi kullandığınızda çok daha iyi ve çabuk sonuç alıyorsunuz. Birbirinizi tamamlayan ve devamını getiren ürünler. Bu yüzden bu ay kampanyada iki alıyorsunuz. Üçüncü bedava. Burada da aynı şekilde iki tane alıyorsunuz. Üçüncüsü bedava. Siparişlerinizi eklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.